Merhaba, bugün sizlere özel eğitim öğretmeninin özelde ve devlette çalışma olanaklarından bahsedeceğim, çalışma durumlarından bahsedeceğim. Çok fazla soruluyor ve bununla ilgili çok fazla mesaj alıyorum. Hocam özelde çalışırsam iznim ya da çalışma saatlerim nasıl oluyor, devlette çalışırsam tatillerim oluyor mu şeklinde. Evet, bunları bir açıklık getirmek istedim. Öncelikle özelde çalışma şartlarından başlayayım. Özelde çalışma saatleri sabah 9, akşam 5.45 benim. Ama bazı rehabilitasyon merkezlerinde değişebiliyor saatler. Mesela saat 8'de başlayıp 4.45'te bitirenler de oluyor. Bazıları daha geç başlatıp daha geç de bitirebiliyorlar. Ama genel olarak 8 saat ders görüyorsunuz. Bir gün boyunca ders veriyorsunuz daha doğrusu. 8 saat derse giriyorsunuz. 4 ders öğleden önce, 4 ders öğleden sonra olacak şekilde derslere giriyorsunuz. Evet, biraz yoğun oluyor bu tempo. Ben de şu an özel bir rehabilitasyon merkezindeyim. Hocamın yanındayım ben. Diğer özel kurumlardan farklı bir yer gerçekten. Neden dersiniz? Çünkü bir kurumun, bir özel eğitim kurumunun vizyonu olması lazım. Belli bir amacı olması lazım. Belli bir şeye hizmet etmesi lazım. Mesela amacı şu olabilir: çocukların gelişmesini desteklemek, çocukların ilerlemesini desteklemek olabilir. Bunu çoğu rehabilitasyon merkezlerinde ben görmüyorum, görmedim ve çoğunda da duymuyorum. Neden? Çünkü rehabilitasyon merkezleri maalesef ticari kaygı amacını çok fazla taşıyor. Gelirimi nasıl sağlarım, öğrenci üzerinden nasıl para kazanırım? Elbette siz bir iş yeri kuruyorsunuz ve bunun maddi olanaklarını düşünmek durumundasınız. Ama en başta bunun öğrenci odaklı ve öğrencinin gelişimine hizmet etmesi gerekir. Bunu savunuyorum çünkü maalesef bazı aileler çok bilinçli oluyor. Bazı aileler gidip denetleyebiliyorlar ya da sorgulayabiliyorlar. Çocuğum neden ilerlemiyor? Çocuğumun ilerlemesi için daha farklı neler yapabiliriz diye. Ama bazı aileler de hiç sormuyor. Servis geliyor, alıyor, götürüyor kuruma. Özel eğitim kurumlarında bu şekilde, özel eğitim kurumlarında kurumun bir servisi oluyor. Çocukları evden alıp getiriyor, götürüyor. Mesela benim bulunduğum şu an kurumda, hocamın kurumunda servis yok. Neden? Çünkü aileler kendileri getirsin istiyoruz ki dersleri de izlesinler, dersleri de takip etsinler diye. Mesela camlarda, kapıların üzerinde cam var ve bu camlardan aileler dışarıdan dersi izleyebiliyorlar ve bizi duyabiliyorlar. Bunu çoğu kurumda görmüyorum maalesef. Yani bu çok güzel bir olanak. Neden? Çünkü dersi takip ediyorsunuz ve takip ettiğiniz dersi evde de uyguluyorsunuz. Hem çocuğum içeride ne yapıyor, nasıl tepki veriyor, derse uyumlu oldu mu, uyumlu olmadı mı diye ekstradan bakıyorsunuz buna.
Pardon, şu an toplantı boyunca olumsuz oldu mu acaba? Sağ olun.
Ama bazı kurumlarda mesela şunu duyuyorum, lobide oturuyor veliler, sonra bir ekran oluyor orada, ekrandan bakıyor işte Veli orada bölme bölme sınıfları gösteriyor. Sadece izliyor küçücük bir kısımdan, yani sesini duymuyor, çocuk orada ne yapıyor, ne öğreniyor, hangi konuda bunu bilmiyor. Yani bu çok önemli. Aileler dersi bizzat görmeli, dinlemeli ve takip etmeli. Yani gerekirse çocuğun defteri olmalı. Biz burada defter tutuyoruz mesela. Defter üzerinden de hocam bugün neler yapmış. Mesela ben çoğu aileme diyorum ki derse gelmeden önce yazın. Hani bugün işte örnek veriyorum, Ali bugün uyandı, şunları yedi. Sonra sabah servise bindik ya da arabayla buraya geldik. Babası geldi ya da ben getirdim. Bunların hepsini alıyorum çünkü ben çocukla sohbet ediyorum. Onun günlük neler yaptığını bildiğim için kendisinin de günlük yaşama adapte olmasını sağlıyorum. Aslında aileyle öğretmenin işbirliği burada işte özel eğitimde diyoruz ya, aile çok önemli bizim için. Ailenin işbirliği yapması burada bu noktada önemli. Budur yani. Çünkü mesela ben çocuğa oral terapi, dil dudak egzersizi uyguluyorum. Bunu yalnızca kurumda uygulayamam çünkü sınırlı saatte ders verebiliyorum. Diyelim ki bir saat dersim var. Sonra sadece bir saat, haftada bir saat derse ben o çocuğun yüz kaslarını belki de çok aktifleştiremeyeceğim. Bunun için aileye diyorum ki lütfen siz de bunu alın, evde yapın, evde uygulayın çocuğunuza diyorum. Evde uyguladıkları zaman bizi desteklemiş oluyorlar. Aile işbirliği budur. Ya da mesela üfleme çalışıyorsam diyorum ki siz de evde çalışın, eve ödev veriyorum. Yani bu küçük çocuklar için, büyük çocuklar için de aynı şekilde. Ailenin buraya dahil olmasını istiyorum. Diğer türlü düşünsenize, çocuğu servis getiriyor okula, derslere giriyor, geri servis eve götürüyor. Ne oldu şimdi, ne yaptın oğlum? Tamam, belki defterine de yazmıştır ama bu verimli geçti mi? Verimli geçmedi mi? Siz evde ne yapacaksınız? Yani böyle kopukluk olmasın. Ailelere de sesleniyorum bu noktada. Lütfen bu süreci iyi takip edin. Özel sektörlerde, özel rehabilitasyon merkezlerinde maalesef dediğim gibi çoğu rehabilitasyon merkezi işi maddiyata dökmüş durumda. Sadece ne kadar fazla öğrenci alırım, nereden öğrenci bulurum, nereye işte personelimi göndereyim de oradaki engelli çocuğu kurumuma alayım diye. İnanın ben şunu duydum, bir tane kurum var ve bu kurumun öğrencisi başka bir kuruma gidiyor. Artık verim almayınca 2 yıl boyunca oraya gitmişler. Başka bir kuruma gidiyor. Eski kurumunun müdürü gidiyor yeni kuruma, diyor ki siz benim öğrencimi aldınız, yerine bana bir tane öğrenci vereceksiniz diyor ve onlardan bir öğrenci alıyor. Diğer kurum da kabul ediyor. Yani iş bu raddeye gelmiş, iş bu durumda. Yani bu o kadar kötü ki gerçekten, düşünsenize bir çocuk gidiyor, siz benden öğrenci aldınız, öğrenci verin. Hayır, verim alamayıp gittiyse yani bu öğrenciler, yani bu bazı kurum müdürlerinin gözünde böyle sadece para anlamı taşımamalı. Buna çok kızıyorum, çok üzülüyorum. Evet, devlet bunun için çok imkan veriyor, çok fazla para harcıyor ve sermaye veriyor. Lütfen bunu da iyi değerlendirin. Şu an Kameralarla kontrol ediliyor. Mesela hangi öğretmen, eskiden şunu yapabiliyorlardı. Sınıf defterlerinin üzerine Esra öğretmenin üzerine bir çocukla ders yazıyorlar. Ama halbuki o dersimiz yok bizim o çocukla. Artık bunu yapamıyorlar çünkü kamera sistemi var. Mesela müfettiş geliyor her ayın başında buraya, buradan örnek vereyim. Bakıyor, diyor ki saat salı günü saat 10'daki dersinizi incelemek istiyorum. Şu öğrencinin dersi kime? Esra öğretmeni. Esra öğretmen giriş yapmış mı? Yapmış. Çocuk giriş yapmış mı? Yapmış. Tamam. Bu şekilde denetlemeye çalışıyor devlet. Evet, biraz daha üzerinde durulmalı. Çünkü bu özel eğitime gerçekten devlet çok fazla para harcıyor. Hatta son yapılan bir yeniliğe göre her engelli çocuğun devletten, özel eğitim okulunun engelli bir çocuk üzerinden aldığı para %25 arttı. Yani her bir çocuk üzerinden daha fazla para alıyor kurumlar ve lütfen bunu daha güzel değerlendirsinler. Yani devlet bu tür olanağı sağlıyorsa aileler bu konuda daha fazla şey yapsınlar. Benim çocuğum ilerliyor mu, benim çocuğum doğru yerde mi diye. Hoşlarına gitmeyen ya da beğenmedikleri, yanlış gördükleri bir şey varsa bunu şikayet etmekten çekinmesinler. Bunu <laughs> önerebilirim. Nereden geldim? Ders saatlerinden geldim. Evet, 8 saat çalışıyorsunuz günde ve yıllık izniniz 2 hafta oluyor yalnızca. Bu çok kötü maalesef ve 2 hafta olması çok çok az. Mesela devletten örnek vereyim. Devletteki hocalar yarı yıl tatili yapıyorlar. 15 gün yarı yıl tatili oluyor. Kış tatili de diyebiliyoruz. Mesela yaz tatillerinde de 3 ay biraz azaltılmış ama yaklaşık olarak 3 ay diyebiliriz. Bir tatilleri oluyor. Ayrıca arada tatilleri oluyor. Tabii orada öğretmenler seminere gidiyor ama o seminerde de çalışmıyorlar. Hani rahat bir ortamları oluyor. Böyle bir durum var. Devletle özeli kıyasladığımızda izin durumları gerçekten çok kötü. Özelde eğer aynı kurumda 5 yılınızı doldurursanız izniniz 3 hafta oluyor ve bunun için de bir tek kurumda, yani diyelim ki 2 yıl bir kurumda çalıştınız, beğenmediniz, farklı bir kuruma geçmek istediniz. Orada sıfırdan başlıyormuş gibi, hani orada bir yıldan 5 yıla kadar çalışacaksınız. Sonra bir yıl daha ekleniyor. Bu çok kötü. Yani ancak 5 yıl sonra 3 hafta ekleniyor izninize ve biliyorsunuz izin çok önemli. Her insan için önemli. Her sektörde çalışan insan için önemli. Ama özellikle özel eğitim gibi bir alanda çalışan öğretmen için daha fazla izin olması gerekir. Özel sektör bu yönden avantajlı olmuyor maalesef. Çünkü insanın kafasını dinlemeye ihtiyacı oluyor. Bazen şu an ben 3. yılımdayım meslekte, özel eğitimde ve özel rehabilitasyon merkezlerinde çalışıyorum. 2 yıldır hocamın yanında çalışıyorum. Gerçekten iyi bir yerdeyim. Ama yine de bazen şey oluyor. Mesela bazı çocukların bağırmaları oluyor. Bazı çocukların ekstra problem davranışları oluyor.
Hani hepimiz insanız. Hepimizin dinlenmeye, bazen kafasını böyle rahatlatmaya ihtiyacı oluyor. O noktada gerçekten izinler arttırılmalı diye düşünüyorum. Özel eğitim, özel rehabilitasyon merkezlerinde de izinler arttırılmalı. Hani tıpkı devletteki öğretmenler nasıl bu kadar izin alıyorsa özel rehabilitasyonda da öğretmen olarak onlara daha fazla izin olanağı sağlanmalı diye düşünüyorum. Rehabilitasyon merkezlerinde maaş durumu farklı oluyor. Mesela tüm rehabilitasyonlara göre maaşınız farklılık gösteriyor. Mesela benim bulunduğum yerde, şu an çalıştığım yerde maaş durumu diğer rehabilitasyonlara göre çok çok daha iyi. Hani o konuda çok rahatım. Ama mesela Gaziantep için söyleyeyim. Yeni başlayan bir özel eğitimci için 2,5 milyar para teklif etmişler. Hani 2500'e çalışıyorsan gel diye. Ve bu şartlarda sabah 8, akşam 6, günde 8 derse giriyorsunuz. Yıllık 2 hafta izniniz var. Bu şartlara size 2,5 milyar maaş teklif ediyorlar ve bu neredeyse asgari ücret yani. Çok kötü. Bunu kabul etmeyin diyorum ben bütün öğrencilere de, bütün mezun olan <laughs> arkadaşlara da söylüyorum. Lütfen bu miktarlara çalışmayın çünkü özel eğitim gerçekten evet emek veriyoruz, çok emek veriyoruz. Normal çocukla uğraşan öğretmenler oluyor. Biz ekstra özel çocuklarla uğraşıyoruz ve birebir ders veriyoruz onlara. Bence kesinlikle bu miktarları kabul etmeyin çünkü özel eğitim öğretmeninin en az 4 milyar ya da yani ona yakın bir maaş alması gerekiyor. En az söylüyorum ki daha fazlasını da hak ediyorlar gerçekten. Devlette bu biraz daha farklı oluyor. Ben devlette alınan net maaşın 4, üzerine ek ders ücretlerinin eklendiğini biliyorum. Mesela bir arkadaşım öyle söylemişti. Bazı okullara göre ek dersiniz 1000 lira da olabilir. Bazı okullara göre 1500 lira da eklenebilir maaşınızın üzerine. Bu şekilde maaş durumu oluyor. Tabii sigortanız da maaşınız direkt yattığı için biraz daha yüksek fiyatta oluyor. Onun dışında devlet için şunu söyleyebilirim. Evet, yarı yıl tatilleriniz oluyor, yaz tatilleriniz oluyor. Bazı devlet okulları saat öğlen 1'e kadar çalışıyorken bazı okullarda öğlen 3'e kadar, 3.30'a kadar çalışıyor ve tabii çok az bir ders süresi, ders saati oluyor özelle kıyasladığınız zaman. Bir de devlette iki öğretmenle birlikte giriyorsunuz derse. Yanınızda yardımcı bir öğretmen oluyor. Özel eğitim alan mezunu ve yardımcı öğretmen. Sınıfınızda en az 4, maksimum 10 öğrenci oluyor ve bu da çok çok rahat oluyor sizin için. Rahat bir ders ortamı oluyor. Her öğrenciyle daha fazla ilgilenebiliyorsunuz. Dediğim gibi özel rehabilitasyonda birebir ders veriyorsunuz. Aynı zamanda grup eğitimi de oluyor ama bunu her özel eğitimci vermiyor. Kuruma göre değişir. Ama devlette iki öğretmen ve çok daha az öğrenci <laughs> sayısı oluyor. Özelde genelde neden tercih ediliyor çalışma biliyor musunuz? Çünkü kendimizi geliştirmek istediğimiz için. Yani mesela ben mezun olduğumdaki bilgi ve donanımım şu anki bilgi ve donanımla kesinlikle aynı değil. Çok fazla yol kat ettim ve daha da kat edeceğim yolum var. Bunu biliyorum.
Özellikle Tevhide Hoca'nın yanında olmak, özellikle sürekli araştırma yapmak, bir çocuğun değerlendirmesine girmesi, hani bu çocuk ilerliyor mu Esra, şunu yapalım, bunu da ekleyelim deyip, yani insan kendisine emin olun bir şeyler ekliyor. Ama bunu her rehabilitasyon için söyleyemem. Çünkü dediğim gibi çoğu para kaygısı taşıyor ve çoğu kendisini geliştirmeden sadece iş yapmak için yapıyor bu mesleği. Ama böyle bu gibi bu tarz sizi geliştirecek ortamlarda gerçekten çok iyi gelişiyorsunuz. Çünkü devlette de maalesef bu durum çok kötü. Yani sizi evet biraz köreltiyor bilgilerinizi. Neden? Çünkü çocuklar mesela çocuk nasıl gelişir? Bir çocuğu nasıl geliştirirsiniz? Küçük yaşta başlarsa çok daha güzel geliştirirsiniz. Ama devlette tabii kademeler var. İlkokul, ortaokul, lise, tıpkı diğer okullar gibi. Diyelim ki size büyük bir çocuk geldi ve bu çocuğun problem davranışı var. Bunu söndürmeniz çok çok daha zor. Çünkü dedim ya, ağaç yaş iken eğilir. Çocuk ne kadar büyük olursa bir davranışı sonlandırmamız çok çok daha zor oluyor. Mesela bugün bir öğrencim var, 4,5 yaşında, konuşma yok, problem davranış var, ısırma davranışı var. Hani kendi etrafında dönme var, dönen nesnelere bakma var, takıntılı, obsesif takıntılı davranışları var. Artık şey diyoruz, hani çok geç kalınmış diyoruz. O yüzden özelde küçük gelen çocuklar çok daha güzel ilerletebilirsiniz. Kendinizi daha çok geliştirmek istiyorsanız özeli düşünebilirsiniz. Sonra bir noktadan sonra diyelim ki artık ben evet özelde kendimi geliştirdim. Sonrasında yüksek lisans, doktora yapmak istiyorum derseniz ALES sınavına girebiliyorsunuz. Bu arada öyle bir imkanınız da var. Üniversite bitti diyelim. Özel eğitim bölümünü bitirdiniz. Sonrasında ALES sınavına girip yüksek lisans yapabilirsiniz. Bunun için bazı üniversiteler dil şartı arıyor. Bazı üniversiteler dil şartı aramıyor. Buna göre tercih yapabilirsiniz. Sonrasında dediğim gibi devlette çalışabilirsiniz. Devlette çalışınca 4 yıl boyunca sözleşmeli öğretmen oluyorsunuz. 4 yılın sonunda kadroya dahil oluyorsunuz. Mesela diyelim ki okulu bitirdiniz. Sonrasında KPSS sınavına giriyorsunuz eğer devlette çalışmayı düşünürseniz. KPSS'de belli bir puan alıyorsunuz. Şu an 2 yıl, 3 yıla oranla en az 75 puan aldığınızda bu sıralamaya girebiliyorsunuz. Hani istediğiniz yer olmasa da açılan yerlerden özellikle doğuya atanabiliyorsunuz. Çoğunlukla doğuyu açıyorlar. Çünkü orada çok fazla öğretmen ihtiyacı olduğunu söylüyorlar. Yeni yeni batıyı açmaya başladılar ama neden? Çünkü mesela ben Ankara'dayım. Ankara'da çoğu okulu geziyorum ve orada çok fazla alan dışı öğretmen var. Yani aslında Ankara'nın merkezinde bile neden alan öğretmeni yok dediğimizde bunlar aslında çok artık yıllardır çalışan ya ücretli öğretmenler ya sınıf öğretmeni sertifika almışlar. Bunların da kesinlikle düzelmesi gerekiyor. Ankara'nın merkezinde ya da İstanbul'da, yani her yerde artık özel eğitim alan mezunlarının bulunması gerekiyor. Çünkü çok fazla mezun var. Onların da atanması gerekiyor. Hani eğer istiyorlarsa gerçekten atanmaları gerekiyor ve bunun için çok az kontenjan veriliyor. Aslında ihtiyaç çok fazla ama atanmak için verilen kontenjan çok az. Mesela yenilerde 1000 kontenjan verdiler. Mart'ta atama yapılacak. Atama durumları da değişiyor. Mesela yılda 2 kere atama da olabiliyor. Bazen ek atama yapıyorlar, işte ikincisi oluyor. Bazen hiç yapmıyorlar.
Eğer atanmak isterseniz genel kültür, genel yetenek ve eğitim bilimlerinden sınava giriyorsunuz. Eğitim bilimleri sonrasında alan sınavı yok. Bizim alanımıza henüz, yani özel eğitim bölümüne henüz alan sınavı gelmedi. Bu da çok soruluyor. Bu iki sınava girip puanınız yeterliyse eğer atanabiliyorsunuz. Artık 40 tercih oldu. Önceden 20 tercihti. 40 tercih yapıyorsunuz. 41. tercihi de eğer açarsanız yukarıdaki tercihlerim haricinde istediğiniz bir yere beni atayabilirsiniz demiş oluyorsunuz. Sonrasında atanınca da göreve başlıyorsunuz. Özel ve özel sektör ve normal devlette çalışma durumlarını bu şekilde özetleyebilirim. Başka aklıma gelen, evet, özel sektörde çok çok yoğun çalışılıyor. Dediğim gibi sonrasında devlete geçen ya da kendisine bir yer açmak isteyen çok fazla kişi oluyor. Ama bence yani donanımlı olmak gerekiyor. Devlette de çalışırsa bir özel eğitim öğretmeni sudan çıkmış balık gibi ne yapacağını bilmeden devlette de çalışmamalı. Yani bir şekilde kendini geliştirmeli. Şunu da söylemek istiyorum. Mesela KPSS'de yalnızca Türkçe, matematik, eğitim bilimleri değerlendiriliyor ya. Bence uygulama da değerlendirilmeli. Yani mülakata giriyorsunuz, tamam, mülakatta bakılıyor öğretmen profili var mı? Ama asıl orada uygulamaya bakılmalı. Çocuğun karşısına otizmli bir çocuk konulmalı. İşte denmeli ki çalış bakalım neler yapıyorsun, öğretmen neler verebiliyorsun, o çocuğun problem davranışını durdurabiliyor musun? Bence bunlar baz alınmalı. Yani siz tutun ki yani alan dışı kesinlikle alınmamalı ve bir özel eğitim öğretmeni de alınıyorsa yani o çocukla çalışabilecek düzeyde olmalı. Bunu çok istiyorum yapılsa, keşke yapılsa. Yani inşallah yapılır ileride ve güzel öğretmenler, güzel donanımlı özel eğitim öğretmenleri gelir. Çünkü özel eğitimin telafisi yok. Çünkü o çocuk o kritik dönemini geçirdikten sonra bir daha o döneme gelmeyecek, bir daha o yaşı gelmeyecek, bir daha o açıklığı, o bilgi açıklığı, o açlığı olmayacak. Bunu çok istiyorum. Umarım bir gün uygulanır. Bunu duyduğumda da çok sevinirim. Bir şey daha ekleyeceğim. Özel rehabilitasyon merkezlerindeki öğrenci profili de kurumlara göre değişir. Bazı kurum der ki ben sadece görme engellilerle çalışıyorum. Bazı kurum der ki ben otizm spektrum bozukluğu olan çocuklarla çalışıyorum. Bazısı der ki ben yalnızca öğrenme güçlüğü, disleksili olan çocuklarla çalışıyorum der. Benim %80 otizmli, %20 de Down, zihinsel yetersizlik ve öğrenme güçlüğü olan öğrencilerim diyebilirim var. Otizm spektrum bozukluğu çok karmaşık bir alan ama muhakkak öğrenmenizi ve onlarla da çalışmanızı öneririm. Umarım faydalı olmuştur videom. Aslında konuşacak çok şeyim var. Bunu da diğer videolara saklayayım. Özel mi devlet mi videomuzun sonuna geldik. <laughs> Umarım faydalı olmuştur sizler için de. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.